Bugün eğitim dünyasının vazgeçilmez bir parçası haline gelmiş olan sınavların nasıl ve nerede ortaya çıktığını hiç düşündünüz mü? Milattan sonra 605 yılında Çin'de olduğunuzu ve devlet memuru olmak istediğinizi düşünelim. Ne yapmanız gerekiyor? Tarihin ilk sınavı olarak saydığımız, günlerce süren, bilgilerinizin, becerilerinizin, sabrınızın ve azminizin ölçüldüğü imparatorluk sınavına girmeniz. Evet, sınavların tarih sahnesine ilk çıkışı işte bu kadar eski zamanlara dayanıyor. Günümüze gelirsek, bugünkü sınavlar artık yalnızca bilginizi test etmekle kalmıyor. Eleştirel düşünme, yaratıcılık ve problem çözme gibi becerilerinizi de değerlendirmeye başlamış durumda. Gelecekte sınavlar nasıl olacak? Kim bilir? Ama sınavların tarihindeki ilk adımdan beri sınavlar sadece bir testten çok daha fazlasını ifade ediyordu. Gelecekte neler olacağını hep birlikte göreceğiz.